İdealarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Platon'a göre gerçek varlık idealar dünyasıdır. İdealar ezeli, ebedi, hareketsiz ve değişmez şeylerdir. Bir örnek vermek gerekirse bu dünyada doğan, büyüyen, ölen birbirinden farklı milyarlarca insan olmasına karşılık idealar dünyasında doğmamış, ölmeyecek olan ve asla değişme içerisinde bulunmayan tek bir insan ideası vardır. Bu idea fenomenler dünyasındaki yani nesneler dünyasındaki tek tek insanların aslını oluşturur. Platon'un idealar kuramını hatırlıyoruz değil mi? Platon idealar kuramını kaça ayırıyordu? Hocam ikiye. İdealar dünyası ve nesneler dünyası. İdealar dünyası her şeyin aslının olduğu dünya iken nesneler dünyası ise her şeyin kopya olduğu bir dünyaydı. Peki idealar dünyasında değişme var mı? Hayır hocam, değişme yok. Çünkü her şeyin aslı buradadır. Ne diyor? Doğmamış, ölmeyecek olan ve asla değişme içerisinde olmayan dünyadır. Nesneler dünyası ise değişmenin olduğu, o yüzden bilgisine ve varlığın bilgisine güvenemeyeceğimiz bir dünyadır. Şimdi şıklara bakma zamanı. Adana, idealar madde dışı mıdır? Yani zihinsel midir? Evet hocam. Peki idealar tümel varlıklar mıdır? Bütünsel midir? Evet hocam. Peki idealar dinamik midir? Yani değişme içerisinde midir? Hayır hocam. Adam defalarca ne dedi? Değişme yok. Nerede hocam? Bakın burada değişme yok dedi. Bakın burada değişme yok dedi. O halde cevap net olarak Ceyhan'dır diyorum. Parçaya göre Descartes'in varlık görüşü aşağıdakilerden hangisidir? Bir bilgi sorusuyla karşı karşıya kaldığımıza göre göz ucuyla şıklara bakıyoruz. Ne olursa idealizme gideriz. Eğer varlığın temelinde düşünce olduğunu söylerse idealizme gideriz. Varlığın temelinde madde olduğunu söylerse materyalizme gideriz. Varlığın temelinde hem düşünce hem madde olduğunu söylerse dualizme gideriz. Fenomenoloji ise özdür hocam. Monizm ise tekçiliktir. Şimdi parçaya bakma zamanı. Descartes varlık dendiğinde ne yalnız maddi ve fiziksel olanı ne de ruhsal zihinsel olanı anlıyordu. Bedeni düşünmek gerekirse o ne yalnız madde ne yalnızca ruhtu. Madde yer kaplıyor fakat düşünemiyor. Ruh ise düşünüyor ama yer kaplamıyordu. Oysa bedende her ikisi de mümkün oluyordu. Her ikisi derken neyi kastediyor? Maddeyi ve düşünceyi ya da fiziksel olanı ile ruhsal olanı kastediyor. Nereye gidiyoruz o halde? Dualizme cevap Bursa'dır. Parçadaki düşünceyi en iyi ifade eden söz aşağıdakilerden hangisidir? Felsefede bilimlerde olduğu gibi herkes tarafından kabul edilen veya kabul edilmesi beklenen kesin bilgiler ve ulaşılan sonuçlar yoktur. Bilimde ulaşılması mümkün bir doğru varken felsefede durum oldukça farklıdır. Bilim tarihinde bilim insanlarının birbirinin görüşünü paylaştığını görürsünüz. Felsefe tarihine baktığınızda ise gördüğünüz şey çeşitli konularda ortaya konmuş birbirine aykırı düşüncelerdir. Zaten felsefenin özü de tam olarak kesin olmayışından gelmez mi demiş hocam bize. Yani bilim ile felsefenin karşılaştırıldığı bir paragraf gördük. Bilimsel bilgilerin kesin olduğundan bahsediyor, felsefi bilgilerin kesin olmamasından bahsediyor.
Çünkü felsefe eğer kesin olsaydı felsefede mutluluğu aramanın, yaşamın anlamını aramanın bir anlamı kalmayacaktı. Halbuki felsefeyi en iyi ifade eden söz nedir hocam? Felsefe daima yolda olmaktır. Çünkü felsefede kesinlik yoktur, olmuşluk bitmişlik yoktur. Eğer olsaydı felsefe denilen bir şey kalmayacaktı. O yüzden bunu en iyi ifade edecek söz Jefferson, felsefe daima yolda olmaktır olacak. Cevap Ceyhan'dır. Ahmet Arslan'ın bu benzetmesinde başvurduğu doğruluk ölçütü aşağıdakilerden hangisidir? Parçaya geçmeden önce şıklara göz ucuyla bakıyoruz. Ve ne olursa bu şıklara gideceğiz. Hocam fayda varsa yarara gidiyoruz. Açık seçiklik varsa nereye gidiyoruz? Apaçıklığa. Çelişki yoksa, birbiriyle çelişmiyorsa tutarlılığa gidiyoruz. Herkes üzerinde uzlaşmışsa, herkes hemfikirse nereye gidiyoruz? Tümel uzlaşma. Uygunluk ne varsa gideriz. Eğer birbiriyle uyuşuyorsa, birbiriyle örtüşüyorsa, birbirine uygunsa uygunluğa gidiyoruz. Hadi parçaya geçelim. Ahmet Arslan zihin ile ayna arasında bir benzetme yaparak bilgiyi tartışır. Zihni bir aynaya, zihnin konusu olan şeyi de aynanın dışında onun önünde bulunan bir nesne olarak düşünür. Nesnenin aynada bir yansımasının meydana geleceği açıktır. Bu yansıma nesnenin kendisine uyuyorsa, altını iki kere çiziyorum, uyuyorsa biz bu aynanın iyi bir ayna olduğunu, nesneyi doğru biçimde yansıttığını söyleyebiliriz. Ama insan vücudunu tuhaf şekillerde gösteren komik aynalar da olduğu gibi önünde bulunan bir nesneyi ona uygun, tekrar uygunu gördük, uygun bir şekilde yansıtmayan, çarpıtan, ona bir şey ekleyen veya onda bulunan bir şeyi göstermeyen bir aynanın hatalı, böyle bir bilginin ise yanlış bir bilgi olduğunu söyleriz. Parçada neyi söylüyor hocam? Uygunluğu söylüyor, uyuşmayı söylüyor. O halde Denizli işaretliyor muyuz? Evet hocam, doğru cevap Denizli'dir. Parçadan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Kant'a göre bilgide hem deney hem deney öncesi malzemeler vardır. Yani kategoriler vardır. Deney verileri pasif olarak edinilir ancak bu malzeme kategoriler aracılığıyla düzenlenir ve organize edilir. Deneyle gelen henüz ham maddeliğinden kurtulmamış, örneğin bir kumaşa göre pamuk durumundaki şeydir. Pamuk tezgahta dokunduktan sonra mamulün elde edilmesi gibi bilgi de deney verilerin düzenlenmesiyle oluşur. Yani Kant'a göre iki türlü bilgiden bahsediyoruz. Bilgi deney öncesi ve deneyle elde edilir. Yalnız deneyle elde edilen bilgi ham maddedir. Bu ham maddenin işlenmesi, bilgi haline gelmesi lazım. Çünkü bu tek başına bilgiyi vermez. Hadi gelin bunu şıklarda bulalım. Adana, bilgi deneyle başlar ancak deneyden çıkmaz diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz hocam. Çünkü ne diyordu? Deney bilgi elde edilme yöntemidir ama bu ham maddedir. Yani ne gibidir?
Pamuk gibidir. Bunun işlenmesi lazım ki bilgi haline gelsin, kumaş haline gelebilsin diyor. O halde bilgi deneyle başlar, deneyden çıkmaz diyebiliriz. Bilginin kaynağı zihindeki a priori kategorilerdir diyebilir miyiz? Hocam diyebiliriz ama tek başına yeterli değil. Çünkü o ne diyor? Hem a posteriori diyor hem a priori diyor. Yani hem deney öncesi hem deney diyor. O halde tek başına yeterli değil. Peki insan aklı doğuştan boş bir levhadır. Bunu Locke söylüyor. Kant değil. Ele gitsin. Peki bütün bilgilerimiz deneyden gelir. Bunu yine Locke söylüyor. Ele gitsin. Peki duyu ve akıldan farklı olarak aracısız bir kavrayış, bir sezgi söz konusu mudur? Bunu Kant demiyor hocam. Bunu söylese Gazali söyler, Henri Bergson söyler. Dolayısıyla cevap net olarak Adana'dır.